Matematik Köprüsü'yle başlıyoruz. Bir rivayete göre anlatılır ki bu köprü cuvatasız, çivisiz yapılmış ve zamanında da Cambridge öğrencileri bunu tekrar söküp yapmaya çalışmışlar ama sonra çivisiz yapamadıkları için çivi ekleyerek tekrar yapabilmişler. O yüzden şu anda çivili diye biliyorum. Yanlış da olabilir. Burada video çekmemişim, fotoğraf çektim çünkü çok az zamanımız vardı ve hani burası Cambridge'in ana binası olarak geçiyor. Google'a yazdığınızda fotoğraflarda ilk bu görsel çıkar. Dediğim gibi burası da girişi paralı olduğu için giremedik ve baya baya uzaktan bakmak zorunda kaldık. Çünkü direkt hani oraya girme kapısı bizim bulunduğumuz yerdeydi.
Everyone will meet you there. No one stop in between.
So can I ask you?
Bu da Cambridge'in meşhur saati. Aşırı kalabalıktı bunun yani anlatamam. Buraya gittiğimde öğrenmiş oldum ki kolejlere girmek paralıymış. Keşke bunu daha önceden bilseydim de ona göre hazırlıklı olsaydım. Aslında orada da direkt hani bilet alıp girebilirdim ama ne bileyim ya bir canım istemedi. Bir de çok kötüydü hava. Yani cidden çok kötüydü. Aşırı yağmur yağıyordu ve hani çoğu şeyimizi saklanarak geçirmek zorunda kaldık ve şemsiyemi de unutmuştum. O yüzden hani kolejlere giremedim. Hep dıştan bakmak zorunda kaldım. Yani canım istemediği için oldu bir tık ama girmek isterdim işte. Keşke de girseydim birkaç tanesine. Arkadaşlar Newton bu college'da okumuş. Böyle yani Cambridge'in bu college kısmında okumuş. Böyle. Bu ağaç da yer çekiminin bulunduğu yer. Yani yer çekiminin bulunduğu yerdeyiz arkadaşlar. Newton'un başına elma düştüğü ağaç. Gerçek mi? Gerçektir bence yani. Sallamışlardır <laughs> diye düşünüyorum ve umuyorum. Arkadaşlar yanlış bilgi verdim. Bu tam o ağaç değilmiş ama tam bu bölgede, bu noktada olmuş. O ağaç ölmüş sanırım. Bu da sembolik olarak başka bir ağaçmış ama bu ağaç gerçek. Ama aynı zamanda bu bölgede olmuş yani. Direkt net ve kesin olarak.
Bölgede değil, tek kim olmuş?
Çok yağmur yağıyor. Hiçbir şey çekemiyorum. Boş zamandayız. Sonra boş zaman bitince tekrar toplanıp başka yerlere gideceğiz ama aşırı yağmur yağıyor. Bakar mısınız?
Side eye.
Şuraya girmek, yani bunun içine böyle biz bu bahçeye bile giremiyoruz. 15 pound tam olarak. Versek mi emin olamadım. Keşke girseydim. Aha, Newton var ya burada. Bu Newton. Diğerleri kim? Diğerleri şu Elizabeth mi? Göremiyorum ya. Keşke girseydik arkadaşlar. Bu bölüme sadece öğrenci ve şey olanlar girebiliyor. Ve burada hep Porsche'lar var arkadaşlar bu arada. Böyle size az önce gösterdiğim binanın devamı bu. Şu figür, yani figür diyorum da insanlardan belli oluyordur zaten. Böyle çok güzel. Ve Magdalen College'a giriyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Karşımda İlke var, zaten müzik koyuyor. İlke müzik koyuyor zaten. Oh, oh, müzik, oh, vay canına, vay canına.
Camlardaki detaylar bayağı iyi bu arada. Bu şuradaki camlarda, şu gösterdiklerimde şu an büyük, buradaki hani college bölümlerinin armaları mı? İşte sembolleri var herhalde, işte armaları. Böyle. İçeri girilmiyor. Burası muhtemelen Cambridge'in en ünlü college'ı olan Trinity College. Cambridge'in meşhur çeşmesi. Böyle.
We have a sentence. The sentence saying, when I say EO EO, everyone has to say away.
You say, "Oh yeah."
Okay? I will give you example. Listen, girls, listen, listen, please, listen, listen, everyone. I will give you an example. So we have students from Stratford, they know how to do it, and you have Omar, he know how to do it. So for example, listen, 3, 2, 1, EO EO.
Oh yeah!
Okay? We say away. Now we have to do it all together.
Okay.
Okay? Everyone together. Away. Okay? 3, 2, 1. EO EO.
Oh yeah!
I didn't hear you guys. I didn't hear you. Again. Again, again, again. Attention please. Attention girls. Some energy, some energy. Come on. It's the last college for today. Again. 3, 2, 1. EO EO.
Oh yeah!
I didn't hear you.
Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Burası daha çok böyle yurt gibi yerler vardı sanırım. İçeri giremedik tam. Aynı zamanda hani öğrencilerin de vakit geçirebileceği ortak alanlar ve nasıl diyeyim aktivite salonları gibi yerler vardı. Yine içeri girmedik bilmiyorum ama dışarıdan öyle gözüküyordu. Burası sanırım arkadaşlar yurtların olduğu yer. Bir de şu anda artık liselilere özel bir yaz şeyi var herhalde. Çünkü Oxford'un falan vardı, belki Cambridge'in de vardır bilmiyorum ama herhalde işte yaz okulu var. Burada kalıyorlar. Böyle şey falan hani kahvaltı yerine gösteren yer vardı. Öyle böyle vakit geçirecek yerler koymaları güzel olmuş. Ama daha sık yapabilirlermiş bunları sanki. Olarak güzel yani fotoğraf çekme açısından şu kuleyi alarak iki yanda bisikletler var. Hem koridorun derinliği açısından da bayağı iyi bir fotoğraf çıkar buradan da ben direkt fotoğraf çektim, kendim çekilmedim bu kısımda.